Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Ali Koca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük güzel miktarda para kazanabileceğiniz bir yöntemden bahsedeceğim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen videoma geçmek istiyorum arkadaşlar. Uygulamamızın ismi Bal Ver Para Kazan. Uygulamamız çok basit arkadaşlar. 5 tane reklam izliyoruz. 5 reklamın sonunda uygulamamızda puan kazanıyoruz. Puanları paraya dönüştürüyoruz ve bu şekilde para kazanıyoruz. Yani kısaca reklam izleyerek para kazanıyoruz. Hemen ilk sula butonuna basmak istiyorum.
I bet no one can.
Sürekli 30'ar saniyelik reklamlar gelmiyor. Bu reklamlar gittikçe kısalıyor. 5 saniye kadar düştüğü de oluyor. Hemen ilk reklamı izleyip size göstermek istiyorum. Nasıl olduğundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle 13 saniye kaldı ve ben bu tarz reklamları bilmiyorum. Çok hoşuma gidiyor. Hep izleyesim geliyor. O şekilde izliyorum. Evet, mesela yine adam hep sürekli kaybediyor. Öyle yani. Her neyse. Evet, reklamımız bitti arkadaşlar. Tekrardan gördüğünüz gibi tekrardan reklam geliyor, sula butonu. Her sula butonuna bastığınızda bir tane reklam geliyor. Tamamen basit bir uygulama. Hiç sizi zorlayacak bir şey yok. Evet. Bakın mesela burada arkadaşlar benim cüzdanımda 880 çiçek puanım var. Sizin de burada çok rahat bir şekilde ve ben bunu sadece ortalama 2 saatte falan yaptım arkadaşlar. En geç 2 saatte yaptım, öyle söyleyeyim size. Çünkü bir tane film izliyordum. Hani filmin ortasında kalktım. İşlerim vardı, onları hallettim falan ama film izlerken yapabilirsiniz. Ya da uyurken, uyumadan önce yatağınızdayken arkadaşlar uykunuz ta sonuna kadar gelene kadar yapabilirsiniz. Ya da yolda giderken mesela metrobüste, otobüste, minibüste, metroda falan tarzı yerlerde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve ben hani tamamen sizler için ben de deniyorum, uygulamanın sahibi benim. O yüzden <laughs> ödemelerinizde hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ödemeleri kendim atıyorum. 3000 puanı biriktirdiğinizde 20 TL kazanıyorsunuz. Ve 3000 puan emin olun çok kısa sürede birikiyor arkadaşlar. Günlük her gün 10.000 puan bile biriktirebilirsiniz. Hani güzel uğraş verirseniz 10.000 puanı geçik bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Her ayın 27'sinde ise ödemelerinizi ben yapıyorum. En geç ayın 27'si öyle diyelim. Çünkü ayın 26'sında 25'inde falan da yine ödemelerinizi yapmaya çalışıyorum. Gelen gelir ödemesine göre. Ve görevler kısmımız var arkadaşlar. Şöyle hemen kapatalım. Görevlerde arkadaşlar 200 tane reklam izlediğinizde 13 puan veriyor. 500 tane reklam izlediğinizde 30 puan veriyor. 600 tane reklam izlediğinizde 35 puan veriyor. 1500 tane reklam izlediğinizde 70 puan veriyor ve hani burada görevler günlük olarak yenileniyor. Her gün Saat gece 12'den sonra görevleriniz yenilenir. O şekilde görevlerinizdeki puanları almayı da unutmayın. Kısaca uygulamamız bu arkadaşlar. Tamamen çok kullanışlı, sizin de herkesin kullanabileceği bir uygulama. Ev hanımları, güvenlik görevlileri falan, hani boş vakti olan kişilerin kullanabileceği güzel bir uygulama. Sizlerin de tavsiye etmenizi istiyorum. O şekilde siz de uygulamanızı kullanabilirsiniz. Eğer herhangi bir sorunuz olursa yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum.